Karşınızda Samsung Galaxy Buds FE. Bu kulaklık Samsung'un en uygun fiyatlı kulaklığı olarak ön plana çıkıyor. Peki ya nasıl?
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Cihazımızın kutu içeriği ise bir adet buds FE, bir adet Type-C'den Type-C'ye kablo, wingtip uçları ve ayrıca kulak içi silikonlarında farklı boyutlarda uçları bulunmakta. Cihazımızı elimize aldığımızda Buds 2 ve Buds 2 Pro ile eşleşen bir kulaklık kutu tasarımı olduğunu görüyoruz. Herhangi bir şekilde bu kutunun kablosuz şarj desteği yok. Kablosuz şarj desteği isteyenler Buds 2 ve Buds 2 Pro modellerini tercih etmeli. Cihazımızın kutu kalitesi gerçekten yani üst segment cihazları, yani Buds 2 ve Buds 2 Pro'yu aratmıyor. Kesinlikle cihazın malzeme hissiyatı, kapağın kapanma sesi mesela gösterelim. Bu şekilde açtık. Gördüğünüz gibi manyetiği hemen anında tutuyor ve bakın hissiyat gerçekten çok güzel. Bu konuda cihazı gerçekten beğendim. Hani Buds FE olduğu için herhalde kutu malzemesinden çalmışlardır diye düşünüyorsunuz. Aslında kutu malzemesi olarak diğer modellerle aynı bir kalite kullanmış Samsung, burada tebrik etmek istiyorum. Cihazımızın kulaklıklarına geldiğimizde, açtığımızda kulaklık kutusunu gördüğünüz üzere Buds Plus modeli vardı yıllar önce. 2020 yılında tanıtılan Buds Plus modeli vardı. Onunki gibi aynı ikonik wingtiplere sahip. Bu wingtipler sizin kulağınızın üst çevresinde kapatarak inanılmaz bir ses izolasyonu sağlıyor. Yani aktif gürültü engelleme özelliği de var bu cihazda. Aktif gürültü engelleme özelliğini kullanmasanız bile, tabii kapalı modda kullansanız bile gerçekten dışarıdan ses alma konusunda süper olduğunu söyleyebiliriz kendisinin. Cihazın her bir kulaklığında 3 adet mikrofon bulunuyor ve bunlar da 3 3 toplam 6 adet mikrofonla sizin sesinizi karşıya iletebiliyor. Ki gerçekten mikrofon konusunda çok iyi. Hemen ses testine geçelim. Kulaklıkların iki tanesini de kulağıma taktım. Tamamen izole bir ortamdayız. Bakalım ses kalitesi, sesi berraklığı nasıl olacak? Önümüzde Samsung Galaxy Tab S9 FE var. Samsung Galaxy Buds FE bağlı ve ayrıca kayıt olarak da mikrofonu başlattım. Bakalım bir kayıt alalım. Öncelikle siz zaten sesi normal şu anda videoyu çektiğim Galaxy S22'den duyacaksınız. Ondan sonra aşağıya yazdığımda direkt o sırada da Samsung Galaxy Buds FE'nin kaydettiği sesi dinlemiş olacaksınız. Hemen kayda başlayalım. Ses deneme 1 2 3, ses deneme 1 2 3. Bu ses kaydı Samsung Galaxy Buds FE'yi denemek için yapılmıştır. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ses deneme 1 2 3, ses deneme 1 2 3. Bu ses kaydı Samsung Galaxy Buds FE'yi denemek için yapılmıştır. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ses kaydını dışarıdan alıyorum. Şu anda sokakta yürüyorum. Ufaktan tatlıdan rüzgar esiyor ve yürüme sesim var. Sesin nasıl olduğunu siz duyuyorsunuz. Bakalım nasıl performansı var.
Gördüğünüz gibi ben ses kalitesini oldukça beğeniyorum. Hani bir görüntülü görüşme yaptığınızda veya birini aradığınızda siz fark etmiyor yani kulaklıktan mı konuşuyorsun ya da normal bir yerden mi konuşuyorsun fark etmiyor. Ve karşı tarafa sesiniz oldukça berrak ve kaliteli bir şekilde gidiyor. Kulaklıkların dışında kutuda ayrıca beğendiğim iki farklı tasarım öğesi var. Şurada görmüş olduğunuz gibi silikon bir uç yapmışlar. Bu da kapatırken oldukça yumuşak olmasını sağlıyor. Ve ayrıca burada bir pil göstergesi ve ayrıca yukarıda da bir pil göstergesi var. Buradan kulaklıkları yerleştirdiğinizde şarj olduğunda kırmızı yanıyor. Buradan da kutunun şarj seviyesini öğreniyorsunuz. Yeşilse 50 ile 100 arasında, 50, 40, 60 civarında sarı oluyor. Daha düşük bataryalar %10'larda, %20'lerde de burası kırmızı oluyor ve size şarj etmeniz gerektiğini anımsatıyor Samsung Galaxy Buds FE. Ayrıca cihazda kutu rengi olarak içi siyah olan bir versiyonda sunuluyor Samsung Galaxy Buds FE'de. Şimdi gelelim bir kulaklıktaki en önemli mevzuya: ses kalitesi. Bu cihazda tek yönlü bir hoparlör kullanılıyor. Ama tek yönlü hoparlör kullanılmasına rağmen ben enstrümanlara ayırışını, ses tonunun yüksekliğini başarılı buldum. Özellikle bu fiyat segmenti bir kulaklık düşündüğümüzde gerçekten ses konusunda çok başarılı. Hele hele bu cihazın zaten ana pazarlanma amacı yüksek ve derin baslara sahip olması. Gerçekten bas konusunda hani en üst sesi alsanız bile bas vurduğu anda sanatçının sesini kesmiyor. Yani hepsini, bütün ses notalarını yüksekten çalabiliyor. Hani tek yönlü bir hoparlöre sahip olmasına rağmen bu insanları çok aldatıyor. Tek yönlü hoparlörlü kulaklıklar daha alt segment cihazlarda oluyor diye düşünüyorlar ama yani baktığınızda burada kullanılan tek yönlü hoparlör gerçekten çok başarılı. Belki yazılımdan dolayı kaynaklanıyor olabilir ama gerçekten insan kulağına taktığında oldukça doyurucu ve zevk veren bir kulaklık olduğunu söyleyelim. Ha tabii ki de bu 3000, 5000, 10.000, 100.000 TL'lik audiofil kulaklıklarla kıyaslanacak seviyede değil. Bunu Buds ailesinin uygun modeli olan FE modeli olarak düşündüğünüzde gerçekten verdiğiniz paranın üstünde bir ses kalitesi aldığını söyleyebilirim. Yani bundan önceki kulaklığım benim Oppo Enco Buds'tı. O da dönemi için oldukça iyi bir kulaklıktı. Hatta onda kulaklığın boyutu bundan daha büyük. İçindeki hoparlörün boyutu Buds FE'den daha büyüktü ama bunun gibi çalamıyordu. Öyle bir olayı vardı. Tamam, kötü değildi ama Buds FE kadar da kaliteli basları vuramıyordu. Mesela bas vurduğunda zıngır zıngır titriyordu. Ama Buds FE'de gerçekten baslar vururken kulağımın içinde oynadığını hissediyorum. Bu Buds FE'nin bas konusundaki başarısı kesinlikle yadırganamaz, oldukça güzel. Gelelim ANC ve transparan modundan. ANC modu bu cihazda böyle %100 kesmiyor sesi. Hatta bazı senaryolarda normal kulaklığı takıp ANC falan kapattığınız, yani normal modda sadece kulağınızı tıkadığında kulak uçlarından dolayı zaten sizin sesinizi çok iyi yalıtıyor. Hatta ANC açınca hani acil durumlardan dolayı, yani ambulans sesini ya da biriniz size bağırmasını duyun diye sanki böyle %5, %10 dışarının sesini size veriyormuş gibi hissettiriyor.
Zaten transparan modunda direkt karşı tarafı oldukça rahat duyabiliyorsunuz. Hatta müziğinizi %20, %30 açıp gayet yanınızdaki biriyle muhabbet edip aynı anda da müziği veya podcast'inizi veya izlediğiniz videoyu devam ettirebiliyorsunuz. Bu konuda size oldukça kolaylık sağlıyor. Ve ayrıca kulaklığımızın üzerindeki dokunmatik yüzey sayesinde transparan moddan ANC yani gürültü engelleme moduna rahatlıkla geçiş sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca bu geçişi uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Zaten az sonra Samsung Galaxy Wearable uygulamasını sizinle birlikte tanıyacağız. Buds FE için tasarlanmış versiyonunu. Bu cihazda 30 saate kadar pil ömrü sunuyorlar. Yani baktığınızda 30 saat yani sürekli kulaklığı takan bir insan için bile oldukça yeterli olacağını düşünüyorum. Kulaklıkların tanesi 6 saat gidiyor ve her seferinde kulaklık koyduğunuzda 6, 12, 18, 24, 30 şeklinde 4 defa 5 defa şarj edebiliyorsunuz kendisini. Tabi bu pil tüketimi size göre değişmekte. ANC'yi fazla kullanan biriyseniz daha fazla işlemcisine yük bindireceğinizden dolayı 6 saat değil de bir kulaklığın şarjı ile birlikte 4 saate falan iniyor. Ha tabi çok yüksek sesle dinlerseniz de bunu aşağı doğru çekebiliyorsunuz ama orta seviye seslerde kulağınızı rahatsız etmeyecek uzun süreli dinleme yapabileceğiniz seslerde artı ANC'yi de açtığınızda yine 6 saat değil de 5 saatlik oldukça iyi bir pil ömrü size sunabiliyor Samsung Galaxy Buds FE. Ben hiçbir şekilde yarı yolda kalmadım. Kendisini bir aydır kullanıyorum. Hatta en son ne zaman şarj ettiğimi unutuyorum kendisini. Bu da benim için önemli bir şey. Ben bir şeyin şarjını ne zaman ettiğini unuttuysam o zaman o cihaz her şekilde uzun ömürlüdür. Bunu anlarım. Şimdi gelin sizlerle Samsung Galaxy Buds FE'nin yazılımsal tarafını inceleyelim. Karşımdaki cihaz Samsung Galaxy Tab S9 FE. Bu cihazın incelemesi de ayrıca YouTube kanalımda bulunuyor. İncelemek isterseniz o videoyu da göz atabilirsiniz. Şimdi bu cihazın Bluetooth'u kapalı. Yani kutuyu anında açtığımda zaten Bluetooth'u açıksa tabletinizin anında bir saniye içerisinde bağlanıveriyor. Ama Bluetooth'u kapalıysa bile cihaza yaklaştığınızda bir süre beklediğinizde burada bir pop-up çıkıyor ve cihazınızı bağlayabiliyorsunuz. Şimdi sizinle onu deneyelim. Kutusunu açtım. Yeşil ışığım yandı. Bekliyorum şu anda. Bluetooth'um kapalı burada. Gördüğünüz gibi Kaan'ın Buds FE'si dedi. Ve gördüğünüz üzere gayet güzel bir animasyonla bize bağlanmamızı istiyor. Bağlantı tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi anında bağlanıyor ve gördüğünüz üzere pil yüzeylerimiz ortaya çıkıyor. Şimdi gelin sizlerle Galaxy Wearable uygulamasına giriş gerçekleştirelim. Bu uygulama üzerinden kulaklıklarımızın sağ solunun bataryasının yüzde kaç olduğunu, kutusunun yüzde kaç şarj sahibi olduğunu öğrenebiliyoruz. Ve ayrıca buradan aktif gürültü engelleme, bu özellikleri kapatma ve ortam sesi moduna da geçiş yapabiliyoruz. Dokunma kontrolleri kısmından cihazımızın üzerindeki dokunmatik tuşların neler yapabileceğini saptayabiliyoruz veya atayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir opsiyon sunuyor kendisi Samsung'un. Buradan geri gittiğimizde şu şekilde bastığımda kulaklık ayarları var ve kulaklıklarımı bul var. Ve ayrıca bu kulaklıkları SmartThings uygulamasıyla eşleştirip kulaklıkların teklerini, kutusunu bulamıyorsunuz. Kulaklığın tekini nerede kaybettiyseniz onu GPS üzerinden, harita üzerinden görüntüleyebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Kulaklık ayarları, kulaklıklarımı bul ve ipucu ve kullanıcı kılavuzu. Biz kulaklıklarımı bul dediğimizde bunu SmartThings uygulaması açacak ve bizi buradan sesli ping olarak attırabileceğiz kendisini. Ben bağlamamıştım daha. Çünkü ihtiyaç duymuyorum. Çünkü çok fazla kaybettiğim bir şey değil. Genellikle hep cebimde duran bir şey. Kulaklık ayarlarına girdiğimizde buradan equalizer ayarlarımızı yapabiliyoruz. Ben dinamik moduna kullanıyorum. Ses ton olarak en çok hoşuma giden equalizer modu bu. Ama siz tiz güçlendirme, net, dinamik, yumuşak, bas güçlendirme ve normal gibi farklı farklı equalizer durumları seçebiliyorsunuz. Kulaklık uyumu testi var. Kulaklıkları kulağıma taktığımda ne kadar uyumlu olup olmadığını, yani silikonların ne kadar kapatıp kapatmadığını buradan deneyebiliyorsunuz. Mesela şu anda ikisini taktım. Kulaklık uyumu testi dediğimde başlatıyorum. Böyle blink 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 bir ses gönderiyor kulağıma ve gördüğünüz gibi uyum iyi diyor. Kulağıma oldukça rahat uyuyormuş. Bildirimleri deton oldum, pardon, kusura bakmayın. Bildirimleri sesli oku özelliği de cihazınıza bir bildirim geldiğinde, işte WhatsApp'tan bildirim geldi, X kişisi şunu gönderdi bir fotoğraf şeklinde size Samsung okuyuveriyor. Türkçe okuyor bu arada. Bixby'nin sesine yakın bir ses okuyor ama Türkçe okuyor. Türkçe dil desteği okuyor yani. Bixby Voice uyandırması var. Bixby'ye Hey Bixby diye seslendiğinizde cihazımızın kulaklıklarındaki mikrofonlardan yine Bixby ile konuşabiliyorsunuz. Aramalar sırasında ortam sesini kullanım var. Ortam sesi dediğimiz, yani arama esnasında dışarının sesini de bizim kulağımıza içine vererek işte daha toplu ortamlarda daha rahat bir şekilde konuşmanızı sağlıyor. Aramalar içi kulak içi algılama özelliği ise cihazınızda yani Samsung Galaxy Buds FE'niz kulağınıza takılıysa direkt aramanın sesini kulaklığınıza veriyor. Eğer takılı değilse normal ya telefonunuzun ya da işte tabletten görüşüyorsanız tabletin hoparlöründen sizlere sunabiliyor. Sorunsuz kulaklık bağlantısı ise diğer Samsung cihazlarla kesintisiz bir ekosistem kurmanıza yardımcı oluyor. Hemen bunu da bir demonstre edelim. Mesela şu anda karşımda Tab S9 FE'den bir YouTube videosu oynuyor. Yan tarafta da Galaxy S20 FE cihazımdan bir anda bir müzik veya bir arama geldiğinde bakın geçiş hızına göstermek istiyorum. Şu anda tabletin sesi kulağımda. Buraya bastım, anında müziğin sesi şu anda kulağıma geldi. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı bir şekilde cihazlar arası geçiş yapabiliyor. Bu da Samsung ekosisteminin güzel bir gücü. Ayrıca Samsung Galaxy Buds FE'de oyun modu olduğunu da söyleyelim. Oyun modu sayesinde gecikmeleri daha düşürerek oyunlar içerisinde ses kasmanızı veya işte mesela silahtaki silah kurşun sesinin daha net gelmesini sağlayarak, daha hızlı gelmesini sağlayarak sizi rakiplerinizden bir adım daha öne çıkarabiliyor. Bu arada kulaklığımızın da düzenli olarak güncellendiğini söyleyelim. Evet, bugün sizlerle Samsung Galaxy Buds FE hakkında inceleme yaptık. Eğer hala kanalıma abone olmamışsanız abone olmanızı, videomu like atmayı unutmayınız diyerekten ve ayrıca merak ettiğiniz Samsung Galaxy Buds FE hakkında merak ettiğiniz sorularınız varsa almadan önce kafanızda herhangi bir soru işareti oluşmaması adına bana yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Görüyor ve yanıtlıyor olacağım. Eğer hala kanalıma abone olmamışsanız abone olmanızı tekrarlıyorum. Ve videomu like atmayı unutmayınız diyerekten videomu burada sonlandırıyorum. Tekno Kağan'dan herkese iyi günler.